Duyuyor, gidenler ihtiyaç duyuyor gibi saçma, yersiz, temelsiz bir algı var. Bunları söylerken, vurgularken Kur'an'ın canlı olan insanlara, hayatta olanlara nedenli e, gerekli olduğunu vurgulamak sadedinde söylüyoruz. Yoksa Kur'an-ı Kerim ölmüş yahut özellikle ölmek üzere olan, ki hadislerde öyle geliyor, veyahut ölmüş olsun, bunlar üzerine okunduğunda faydasız, anlamsız, yersiz e, ve hiçbir e, netice getirmeyecek bir şeydir iddiası abartılı olur, bize düşmez. Onun bereketi, feyzi her tarafı وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ. Ondan şifa ve rahmet namına ne varsa indiriyoruz. Bu mezardakini kaplar mı kaplamaz mı o bileceğimiz bir şey değil. Ama esası itibariyle Kur'an-ı Kerim'in anlattığı şey kendi maksadını, kendi hedef kitlesini Kur'an kendisi seçiyor. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا. Canlı olanı uyarsın diye diyor. Şu halde canlı olana odaklanmalı, canlı olana Kur'an-ı Kerim'i ulaştırmanın yollarına bakmalı. Eğer ölülerle uğraşımız bizi canlılardan alıkoyacaksa o zaman ölülerden tamamıyla uzaklaşmalı. Ha, bütün canlılara Kur'an-ı Kerim ulaştırılır, bu hususta eksiklik, kusur kalmaz. Ölülere de bir adı bir koşu Kur'an-ı Kerim'in feyzi ve bereketi ee, ulaştırılmaya çalışılır. Ama öncelikler karışırsa o zaman saçma sapan bir durum ortaya çıkıyor. Kuran hep mezarlıklarda okunan, mezarlara götürülen e, bir şey haline geliyor. Çocuklar da baktıklarında mezar kitabı gibi algılıyorlar. Herhalde bir gün yolum mezara düşerse ben de bunu öğrenmeliyim. Ya bir şeyler öğreneyim ki babamın arkasından okuyabileceğim bir şey olsun. Veya ben çocuğumu öğreteyim de bana bir Fatiha ardımdan okusun. Yok, öğreteyim de yolunu öğrensin, istikamet bulsun, Rabbine giden bir yola kavuşsun. Hayat için, ölüm için değil, kabir için değil, hayat için. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا. Canlı olanı uyarsın diye diyor Kur'an-ı Kerim.
Ölülere sen mi duyuracaksın?
وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. Devamında kafirler için de tahkikat olsun diye diyor. Ayetin girişindeki bu e, hayat men kâne hayyen, canlı olanı uyarsın diye manasını biz ilk manası itibariyle esas aldık. Bunun bir de ikinci manası var. O da Kur'an-ı Kerim'den, bazı ayetlerden ona dair destek buluyoruz. O da Kuran kimi uyarır? Kuran bir canlılığı olan, canlılığı olanı uyarır. Kalbinde bir canlılık bulunanı uyarır. Kuran kendi kalbini öldürmüş, cevherlerini tüketmiş, bitirmiş, ısrarla, inatla onları ezip yok etmiş. İçinde Allah'ın fıtrattan gelen ne kadar güzellik yarattıysa İçindeki bu güzellikleri üstünü üstüne vura vura, eze eze bitirmiş, insanlığından çıkmış kimselere Kur'an-ı Kerim bir fayda etmez. Hakkı ve hakikati görmezden gele gele bütün algılarını köreltmiş insanlara Kuran bir fayda etmez. Böyle zalim tiplere Kuran ziyanlarını artırır. Zulme bulaşmış, içindeki her türlü cevheri zulmen yok etmiş. وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا. Birebir hakikati fark ettiği halde zulüm olsun diye, taşkınlık ve büyüklenme olsun diye gördüğü gerçeği yok ede ede kendi içini kanatmış kimselere Kuran bir fayda etmez. Kuran canlı olana bir yarar sağlar. Kuran canlılığını yitirmiş olanlara, manevi mana, manadaki canlılığını yitirmiş olanlara bir fayda etmez. Kuran yüreğinde bir korku barındıranlara fayda eder. Hazreti Peygamber'e Cenab-ı Hak اِنَّمَا تُنْذِرُ الَّذ۪ينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ. Sen ancak Rablerinden gayben korkan kimselere bir uyarıda bulunabilirsin. Ötekilere fayda etmez. Sen uyardığında eğer kişinin yüreğinde yaratıcısına karşı bir korku var ise o adama bu fayda eder. Demek ki canlılığın da e, alameti o korku. Yüreğinde bir korku varsa, beni yaradan bir güç var, o yaradan güce karşı bir saygı duymalıyım diye bir korkusu varsa, o yaradan gücün eline geçen bu sermayeyi, bu nimetleri günün birinde karşısına alıp soracağı gerçeğiyle içi ürperiyorsa bu bir canlılık alametidir ve onlara Kuran fayda eder. Onlara okuduğunu, okunduğunda Kuran netice hasıl olur. İnnemâ tunziru'llezîne yahşevne rabbahum bil gayb. Bir başka ayette Cenab-ı Hak اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَذِكْرَى لِمَنْ كَانَ لَهُ قَلْبٌ. Bunda bir hatırlatma var. Bunda bir ikaz var, bir uyarı var. Bunda bir hatırlatma var. Kim için? لِمَنْ كَانَ لَهُ قَلْبٌ. Kalbi olan için. Kalbi varsa adamın bu netice verir, fayda verir. E biz biliyoruz ki Cenab-ı Hak herkese kalp verdiğini söylüyor. Kalpsiz kimseyi yaratmadığını söylüyor. Cehennemlikleri bile anarken وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Cehennemlikleri anınca Cenab-ı Hak dedi ki sanmayın ki bunlar e, kalpsiz yaratıldı. لَهُمْ قُلُوبٌ, kalpleri var ama لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. O kalpleriyle fıkh etmiyorlar. O kalplerini işletmiyorlar. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ, gözleri var ama gözleriyle basiretlerini çalıştırmıyorlar. Görmeye çalışmıyorlar. وَلَهُمْ آذَانٌ, kulakları da yok değil var ama لَا يَسْمَعُونَ بِهَا, bunları kullanmıyorlar. Orada öyle diyen Cenab-ı Hak bu okuduğumuz ayette kalbi olana bunda bir hatırlatma var diyor. Demek ki bir adamın eğer Kalbi, kalbi olduğu halde kalbini işletmiyorsa o adamın kalbi yok gibidir. Çünkü Cenab-ı Hak kalbi olana bur. İnne fî zâlike lezikra limen kâne lehu kalbun. Kalbi olan kimse için bu e, bunda bir öğüt vardır, bunda bir hatırlatma vardır diyor. Biz başka bir ayetten herkesin kalbi olduğunu bildiğimize göre bu kendileri için öğüt ve netice teşkil etmeyecek kimselerin kalbi olduğu halde kalbini işletmeyen o cehennemlikler olduğunu anlıyoruz. Böyle kimseler için Cenab-ı Hak kalbi yok muamelesini yapıyor. Kalbi olsaydı tezekkür ederdi, anardı, hatırlamaya, düşünmeye, geri dönüp süreci değerlendirmeye çalışırdı. Kalpleri olmayan bu tipler, yani olduğu halde çalıştırmayan kimseler. İnne fî zâli, biz de aynı şeyi yapıyoruz. Kalbi olduğu halde bir insana eğer kalpsiz bir davranış, rigid, katı, e, merhametten yoksun bir davranış gördüğümüzde ne olacak? Kalpsizin teki diyoruz. Kalbi olduğunu bildiğimiz halde kalbin etkinliğini, kalbin işlevselliğini, fonksiyonunu onun üzerinde görmediğimizde böyle söylüyoruz. Bu kalbini işletmeyenlere çok ciddi bir yergidir. Aynı yergiyi ayette Cenab-ı Hakk'ın ifadesinde de buluyoruz. İnne fî zâlike lezikra limen kâne lehu kalbun. Kalbi olanlar için bunda bir hatırlatma var. Ben bunu bu yeni internet çıkınca online olmaya benzetiyorum. Kalbi online olanlar var, canlı olanlar var. Bir de kalbi offline olanlar, bağlantısız, abuk subuk yaşıyor. Nerede ne bulursa gıdaların şunların peşinde koşan, bağlantısı yok Rabbine, sahibiyle arasında bir bağlantı yok. Onu var eden yegane güç, yegane güç kaynağı, yegane kudretin kaynağı olan Cenab-ı Hak'la irtibatı yok, bağlantısı kopmuş. Diyor ya hani Cenab-ı Hak, وَاَعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Biliniz ki Allah kişiyle kalbinin arasına girer. Bağlantı kopmuş, artık offline, çevrim dışı. O olağanüstü, o yüce kudretin e, rahmeti içinde değil, onun çevrimi içinde değil artık. Kopmuş ama bu kopuşu kendisi hazırlamış ve bu kopuşu kendisi isteyerek, bilerek, azimle ve kararlılıkla kovalayıp elde etmiş. Yoksa Allah insanlara durduk yerde rahmetini insanlardan, durduk yerde e, beyanını insanlardan alacak değil. O yüzden istecibu lillahi ve lirrasul. Allah'a ve elçisine icabet edin. Koşturun, çabuk davranın. İzâ da'akum limâ yuhyikum. Size hayat verecek şeye sizi çağırdığı zaman hayat bulmak. Demek ki risaleti düşünmek, Hazreti Peygamber'in getirdiği şeyleri ikrar etmek, tefekkür etmek, tezekkür etmek aynı anda hayata dalmanın, hayatı genişletmenin, içindeki hayatı büyütmenin, Daha bir yaşamanın, haya, haya, hayatın da bir katsayısı var, katsayısını artırmanın bir yolu. Buna Allah sizi çağırdığında, Allah yahut elçisi sizi size hayat verecek şeye çağırdığında اِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ İstecibu, ne yapın? İcabet edin. Oyalanmayın, geri durmayın, beklemeyin. İstecibu, icabet edin. Neden? Çünkü biliniz ki وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Allah kişi ile kalbinin arasına girer. Kişi ile kalbinin arasındaki bağlantıyı koparır ve artık düne kadar hissettiği şeyleri hissetmemeye başlar. Dün kendisine bir ayet okunduğunda gözü yaşaran adam bu bağlantıyı kaybettiğinde güler geçer, tebessüm eder. Hala sen oralardan kurtulamadın mı der. Hala o bıraktığımız yerlerde mi otluyorsun der. Sen nerede otluyorsun? Sen artık ottan da kopmuşsun, otlamıyorsun da. Yeşillikle irtibatın bitmiş senin. Canlılığını kaybetmişsin. Ben, ben ki besleniyorum, kaynağından besleniyorum. Rahmetin, yaratıcının sözlerinden besleniyorum. Hayatı ve mematı birlikte düşünebiliyorum. Sen hayat, bırak mematı düşünmeyi, hayatı bile kısa paslaşmalarla, sabah ve akşam kadar sınırlı aralıklarla düşünüyorsun. Sen nasıl bir canlısın ki canlılıkla ölüm ile hayatı bir arada düşünemiyorsun. Bunları düşünmeye, bir araya getirmeye, konuşmaya dahi tahammülün yok. Çünkü sen artık noktasal yaşıyorsun, anlık yaşıyorsun. Ölü gibisin veya ölüsün. Dolayısıyla hayat, hayat bulmak, mematı da hesaba katabilmekle ilişkin bir şeydir. Hayat bulmak, ölümü de hayatı da hayat sonrasını da kuş bakışı yukarıdan görebilmek gibi bir şeydir. Yoksa bulunduğun yerde mematı yok sayıp, sonrasını yok sayıp, var, içinde bulunduğu şeyin içerisinde sadece birkaç küçücük fasılalarla hayatı yaşamak hayat değildir, ölümdür. Biliniz ki Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak zatını tarif ettiği en en sık tarif ettiği hususlardan bir tanesi de El-Hayy. Kur'an'da pek çok ayette Allahu la ilahe illa huve el-Hayyu, o El-Hayy olandır. Hayatın kendisidir, mutlak canlıdır, mutlak diridir. Öncesinde bir ölüm bulunmayan bir diridir. Bizim öncesi, öncemizde fena var, yokluk var, ölüm var. O ise zaten diri olandır ve sonrasında bir ölüm bulunmayan diridir. Mutlak manada diridir, mutlak vücuttur, hayatı mutlaktır. Arada fasılalar, engebeler, boşluklar oluşan bir canlılık değil, sürekli kendi başına var Ezelden beri var ve nihayeti olmayan bir varlığı, varlığa, canlılığa sahip olan bir canlıdır. Canlılığın kaynağıdır. Var olan canlılığımız onun sayesindedir. Ondan hayat bulduk. Onun hayat vermesiyle hayat bulduk. Şimdi onunla irtibatlı olanlar bu canlılığı, bu canlılıktan sürekli can alan kimselerdir. İrtibatı bulunmayanların pili üç dakika sürer, beş dakika sürer, üç gün sürer, beş gün sürer. O pil biter, canlılık biter, o kişi körelir, kalp körelir, azalar körelir, hayat körelir ve o kişi canlılığını kaybeder. Bu onun gözünün mühürlenmesi, kalbinin mühürlenmesi, kulaklarının mühürlenmesi ve hayatiyetinin bitmesiyle sonuçlanır. Demek ki kaynak ile irtibat etmek canlılık demektir. Bu canlılığa sarıl, sarılmak, bu canlılığı sürdürmek azminde ve kararlılığında olanlara Kur'an-ı Kerim bir nefes borusu gibi, bir oksijen borusu gibi yetişir ve onlara canlılık verir. Canlılığı reddetmiş, tefekkürden, tezekkürden, düşünmekten ve yaratıcıyla olan herhangi bir ilgiden tamamen bilinçli olarak kopmuş kimseler